Cumhuriyet Halk Partisi, Şam'ın fail örgütü olarak basına, kamuoyuna ve tüm min, e, tüm milletimize duyurumuzdur. Türkiye halkın seçme ve seçilme hakkını halkın iradesini ve seçtiklerini hedef alarak siyasi ömrünü uzatmaya çalışan Erdoğan iktidarının büyük siyasi saldırısıyla güne başladık. Erdoğan ve çevresindeki dar çıkar grupları halkın seçme ve seçilme hakkına açık bir darbe girişiminde bulunmuştur. Bu millete topyekun bir saldırıdır. Ülkemizde yapılan son seçimde halkın iradesiyle Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin birinci partisi olmuştur. Milletin iradesiyle yükselen bu güç Halkçı belediyecilik anlayışıyla ön seçim kararıyla şeffaf ve adil yönetim ilkeleriyle iktidarın korkunun uyası haline gelmiştir. Ve şimdi seçilme seçimle kazanamayacaklarını anlayanlar zorba, zor başvurmuşlardır. Hedef alınan yalnızca Cumhuriyet Halk Partisi değil milletin ta kendisidir. Erdoğan'ı sandıkta dört kez yendiği için defalarca iktidarın sardınlarının hedefi olan cumhurbaşkanı ön seçim adayımız Türkiye Belediyeler Birliği ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu ve İstanbul'daki çalışma arkadaşları belediye başkanlarımız, yol arkadaşlarımız, gazeteciler, pekir insanları. Toplumun her kesiminden yurttaşlar bu sabah itibariyle gözaltına alınmıştır. Peki. Değerli basın emekçileri, değerli kamuoyunu. Bu açıkça bir darbedir. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak iktidarın kumpaslarına dün boyun eğmediğimiz gibi bugün de boyun eğmiyoruz siyasi iktidarın istediği sınırlarda siyaset yapmadık, yapmıyoruz. Ekrem İmamoğlu milletimize emanettir. Esas güç millettir ve en sonunda millet kazanacaktır. Hiç şüphe yok ki yine de öyle olacaktır. Cumhuriyet Halk Partisi gücümüzü milletimizden ve cumhuriyetimizden alıyoruz. Kararlıyız Doyuz, eğmeyeceğiz. Milletin iktidarın müjdesini veriyoruz. Milletimize iktidarın müjdesini veriyoruz. Bu ülkeyi rehin almaya çalışanlara sesleniyoruz. Sandıktan kaçmayın. Mertçe müdahale edin. Mertçe, mertçe mücadele edin. Ve buradan bütün milletimize sesleniyoruz. Bütün cumhuriyet sevdalarına çağrımız 23 Mart'ta biz <laughs> seçim sandıklarında buluşalım. Buluşalım. Oylarımızla, irademizle, örgütümüz, örgüt gücümüzle bu hukuksuzluğa dur diyelim. Her şey çok güzel olacak. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Ya hep beraber. Ya Yarıştaylıyız. Yapmayın. Ya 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 ya. ya. Değerli basın emekçileri, Cumhurbaşkanı ön seçim adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun şu anda hukuksuz bir şekilde, adeta Cumhuriyet tarihine bir darbe yapılmış gibi hukuksuz bir şekilde göz altında tutuluyor ve tüm milletimize ve Cumhuriyet Halk Partilere bir mesajı var. O mesajı sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet. <laughs> Sayın Ekrem İmamoğlu'nun mesajı. Yapılan yalanlara, kumpaslara, tuzaklara, yalanlara, halkın iradesini çalanlara gerekli cevabı milletimiz verecektir. Önce Allah'a, sonra milletimize emanetim. Saygılarımızla, saygularımızla ekvimam olun. Ya Hakkı Allah Bey, ya hissirimiz, ya Hakkı Allah Bey, ya, ya hissirimiz.